Sevgili arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler adına yolundadır. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda biraz Tofaş'ı irdeleyeceğiz. Çünkü 2 gün önce gerçekten ciddi bir haberle gündemi sarstı Tofaş. Rekabet Kurumu Tofaş'a dedi ki sen artık Stellantis'in markalarını, sahip olmadığın markaları da Türkiye'de satabileceksin. Bunlara servis sağlayacaksın dedi. Bu da Tofaş açısından gerçekten beklenen bir haberdi. Peki bunun mühendislere, tüketicilere ya da bu konuyla ilgisi olmayan kişilere yansıması nasıl? Türkiye otomotiv sektörüne, dünya otomotiv sektörüne yansıması nasıl olacak? Bu konuların hepsini bu videoda detaylı bir şekilde irdeliyor olacağım. O zaman videomuza başlayalım. Bu arada yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi, videoyu paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Dostlar biliyorsunuz Tofaş dediğimiz firma özellikle Bursa'da devasa bir kampüste yıllardır faaliyetlerine devam ediyor ki 4-5 kere içeriye girme şansım oldu, ziyaret etme şansım oldu. İçerisinde çok da büyük bir Ar-Ge tesisi var. Sadece üretim yapan bir firma değil, sadece montaj firması değil. Bu da bizim için önemli. Yıllardan beri Fiat grubuna gerçekten ciddi anlamda araç üreten bu firma Doblo ile birlikte gerçekten bizim hepimizin bildiği o dayılarımızın Doblo'suyla birlikte gerçekten de kapasitelerini çok doldurmuştu. Ama Doblo'nun üretim hatlarından gitmesiyle birlikte Tofaş'ın içerisinde biraz dalgalanmalar, biraz kapasite boşalmaları yaşandı. Ama bu geçtiğimiz günlerde aldığımız haberle birlikte bizler artık Tofaş'ta daha ciddi anlamda araç üretimleri görebiliriz. Bunların açıklamaları da ilerleyen zamanlarda gelecektir. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değil bunlar, sadece görüşlerimizi bildiriyoruz. Dostlar peki Stellantis ne alaka? Şimdi Tofaş diyoruz ama Tofaş'ı biliyoruz ya da bilmiyoruz ama Stellantis'i bilmeden bu haberleri yorumlamak, otomotiv sanayini yorumlamak çok küçük kalacaktır bizler için. Arkadaşlar şimdi Tofaş dediğimiz firma biliyorsunuz Fiat üreten bir firmaydı. Ama Fiat grubu dünyayı düşündüğünüzde 2014 yılında Chrysler dediğimiz otomobil markasıyla birleşti. Ve karşımıza FSA olarak adlandırabileceğimiz bir grup çıktı. Bunlar dedi ki ya ben artık otomotiv sanayinin dinamikleriyle mücadele edemiyorum. Ortam çok rekabet ortamı oluştu. Kızıl Okyanus'a döndü. Köpek balıkları var her yerde. Biz ikimiz birleşelim dedi. 2014 yılında. Bu firma faaliyetlerini sürdürürken aslında Tofaş dediğimiz firma da bu grubun araçlarını üretiyor ve Türkiye'de bu grubun araçlarının satış, yetkili bayiliği ya da yedek parça operasyonlarını yürütüyordu. Yıl 2011'e geldiğinde FSA grubu artık otomotiv sanayinin dinamikleriyle tek başına mücadele edemez oldu. Bir tarafta da PSA grubu dediğimiz grup vardı. Peugeot, Citroën, Opel'den oluşan bir gruptu bu.
Daha sonra dostlarım FSA grubu PSA grubuyla birleşerek dünyanın en büyük 3. otomobil grubu olan, içerisinde 14 marka oluşturan Stellantis adı altında bir grubu oluşturmuş oldu. Yani rekabet ortamında dediler ki hepimiz kollarımızı sıvayalım, platformlar geliştirelim, bu platformları 14 araca yaygınlaştıralım. Bu sayede maliyetleri minimalize edelim. Tamam, dünya çapında bunlar bu şekildeydi. Ama Türkiye pazarına geldiğimizde işler karıştı çünkü Tofaş devreye girdi. Tamam, Tofaş uzun yıllardır burada gördüğümüz otomobilleri bazılarını üretiyor ve Türkiye'de satışlarını, yedek parçasını, satış sonrasını yönetiyordu. Ama peki buradaki grubun otomobilleri ne olacak sorusu karşısına çıktığında Tofaş'ın arkadaşlar 2023 yılında Tofaş'la Stellantis Rekabet Kurumu'na başvurdu. Dedi ki ben buradaki araçların bazılarını hem üreteceğim hem de satış sonrası operasyonlarını da ben yürüteceğim dedi. 2023 yılında böyle bir teklifle ortaya çıktı. Ama Rekabet Kurumu dedi ki hayır kardeşim, sen bunu yapamazsın çünkü pazarın çok fazla konsolide olmasına izin vermiyorum dedi. Konsolide olması ne? Yani pazarın çok fazla birleşmesine. Şimdi diyoruz ki dünyanın en büyük 3. otomobil grubundan bahsediyorum. İçerisinde 14 marka var. Rekabet Kurumu dedi ki eğer ben bu 14 markayı da Tofaş sana bağlarsam sen Türkiye'de fiyatları kafana göre arttırırsın, fiyatları kafana göre indirirsin, tüm gücü eline vermiş olurum dedi. Dolayısıyla 2023 yılında Tofaş'la Stellantis'in bu anlaşmasını Rekabet Kurumu reddetti. Stellantis ne yapacak? Burada gördüğünüz Peugeot, Citroen'i, Opel'i Türkiye'de satması gerekiyor. Türkiye'de bunları satabilmesi için de 2023 yılında ya da 2021 yılında, artık Türkiye'ye ne zaman geldiyse tam hatırlamıyorum, Stellantis Otomobil Pazarlama AŞ firmasını kurdu. Yani günümüzde durum şu şekildeydi. Tofaş burada gördüğümüz otomobilleri evet üretebilir Stellantis verdiği takdirde ama satış kanadında ya da satış sonrası hizmetlerde sadece burada gördüğünüz araçlardan sorumlu. Stellantis de burada gördüğünüz araçların Türkiye'de satış ve satış sonrasını yöneten firmaydı. 2025 yılına 18 Nisan'a geldiğimizde Rekabet Kurumu artık dedi ki Tofaş dedi kardeşim sen artık burada gördüğümüz 14 markayı da Türkiye'de Bursa tesislerinde üretebilirsin dedi. Stellantis'ten eğer burada bir anlaşmaya varırsan üretebilirsin dedi. Aynı zamanda ben Citroen, DS Otomobil, Opel ve Peugeot'u yani PSA grubunun da satış ve satış sonrasını sana bağlıyorum dedi. Yani Tofaş 18 Nisan 2025 yılı içerisinde Stellantis Otomobil Pazarlama AŞ'nin Türkiye haklarını 400 milyon euroya almış oldu. Bu gerçekten ciddi bir haber olarak karşımıza çıktı.
Dolayısıyla artık Stellantis markaları Tofaş çatısı altında birleşti. Tofaş toplam 8 farklı markanın Türkiye'deki satış, servis ve bayi operasyonlarını yönetecek marka oldu. Burada bir yanılgı olmuş çoğu kesim tarafından. Tofaş işte artık Peugeot, Citroën, Opel grubunda üretecek gibi bir yanılgı olmuş. Evet dostlarım, bunları üretecek ama Rekabet Kurumu bunları onaylamadan önce de bunları üretebiliyordu. Sadece satış sonrası hizmetleri ve satış hizmetlerini yapamıyordu. Ama Tofaş'ın artık Türkiye Otomobil Üretim AŞ'nin eli daha fazla güçlenmiş oldu. Dostlar tabii mesela Tofaş Doblo gittikten sonra kapasitelerinin boş kalmasıyla birlikte K0 projesini ortaya çıkarttı. Stellantis'te yaptığı anlaşmalarda. Bu anlaşmayla birlikte mesela Peugeot'un Expert modelini, Fiat'ın ya da burada gördüğünüz otomobillerin hepsini artık Bursa tesislerinde 232 milyon euroluk yatırımla 2024 ile 2032 yılları arasında Tofaş üretmiş olacak. Ve bu bize ne sağlıyor biliyor musunuz? Bu tarz haberler artık şunu biz biliyoruz ki Bursa tesislerinde Tofaş Peugeot'u da üretebilir, Opel'i de üretebilir, Citroen'i de üretebilir. Aynı zamanda bunları ürettikten sonra yerli olarak Türkiye'de satışını bayi ağının yönetiminde yapmış olacaktır demektir. Bu da gerçekten bizim için önemli haberlerden bir tanesi. Tabii Tofaş'ın bu rekabet kurumuna onay sunduktan sonra bunu kabul ettirmesi için biraz ben buralara yatırım yapacağım da demesi gerekiyor gibi, gerekli gibi gözüküyoruz. Çünkü bu haberle birlikte yatırım haberleri de dalgalandı. Tofaş dedi ki ben 256 milyon euroluk yatırım yapacağım dedi. Ve bu yatırımı çoklu enerji platformuna ait olan hafif bir aracın üretimi için yapacağım dedi. Ve bu aracı ben Orta Doğu ve Afrika pazarına satacağım ve 2026 yılının 3. çeyreğinde bu 256 milyon euroluk faaliyetimi yapacağım dedi. Ve yıllıkta 150 bin araç üretimini burada gerçekleştireceğim dedi. Peki Türkiye pazarına baktığımızda Tofaş'ı neler bekleyebilir? Arkadaşlar karşınızda gördüğünüz grafik binek otomobil pazarının yüzdelik değişimini gösteriyor gruplar bazında. Burada Tofaş'ta Stellantis grubunu görüyoruz. Renault grubu ve Doğuş grubu olarak devam ediyor. Açık maviler 2023 yılını, koyu maviler de 2024 yılını temsil ediyor. Burada gördüğünüz gibi 2024 yılına baktığımızda Tofaş'ta Stellantis'in markaları Türkiye pazarında toplam arkadaşlar %25.4'lük gerçekten büyük bir dilimi oluşturuyor. Bu da demek oluyor ki bu birleşme, yani Tofaş'ın Stellantis'in Türkiye haklarını satın alması Tofaş'ı Türkiye'deki en geniş marka portföyüne sahip otomobil şirketi konumuna yükseltecek gibi duruyor. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi.
Buraya kadar herkes her şey güzel ama şunu diyebilirsiniz, ya kardeşim ben tüketiciyim ya, bana bu durumun yansıması nasıl olacak dediğinizde onun cevabını da sizler için vermiş olayım. Örnek veriyorum, araç sahibisiniz ve alıcısınız. Bir Tofaş grubundan bir araç satın almak istiyorsunuz. Arkadaşlar bu haberden sonra daha fazla seçenek tek çatı altında toplanabilir. Yani örnek veriyorum, Tofaş bir showroom açar ve bu showroom'un içerisinde artık satışları da kendi yapacağı için Citroën'i de barındırabilir, Fiat'ı da barındırabilir, Peugeot'u da barındırabilir gibi durumlar olabilir. Tesla gibi bir gerçek var. Artık Tesla'nın biliyorsunuz showroom'u yok, otomobil satış noktası yok ama internet üzerinden satış yapıyor. Bu tarz markaların showroom'ları açmış olması arkadaşlar maliyetleri arttırır. Her bir marka için ayrı bir showroom açmak, her bir marka için ayrı bir çalışan barındırmak da önemlidir. Bu tarz belki de haberler ilerleyen zamanlarda duyulabilir. Tabii ki de bu tamamen benim görüşüm ama önemli gelişmelerden bir tanesi olacaktır. Servis ağı güçlenebilir. Örnek veriyorum, X kişisinin Fiat'ı vardır, Y kişisinin Peugeot'su vardır. İki otomobil firması da aynı Tofaş bayinde gidip servis faaliyetlerini sürdürebilir. Bu da artık daha fazla servis ağına belki de erişebileceksiniz demek. Yerli üretim araçlara ulaşmak daha kolay olacaktır. Çünkü yatırımlar ilerleyen zamanlarda gelmeyeceği ne malum. Stellantis'in Türkiye önemli bir pazar. Tofaş önemli bir know-how, Tofaş önemli bir üretim üssü. İlerleyen zamanlarda belki de yerli üretim araçlarına bizler farklı markalardan erişmiş olacağız Türkiye pazarı açısından. Çalışanlar açısından bakacak olursak arkadaşlar iş fırsatları artacaktır. Yani 256 milyon euroluk bir yatırımdan bahsediyoruz. Bu yatırım uçarak fabrikanın içerisine konmayacak. Bu üretim hatlarının kurulmasından tutun da kalite faaliyetlerinin yürütülmesine kadar, otomobillerin üretilmesine ve servis satış sonrası hizmetlere kadar birçok alanda iş fırsatları doğurabilir. Marka çeşitlilikleri çalışanları zenginleştirir. Fiat grubunun otomobillerini üretmekle, kalitesini kontrol etmekle, İtalyan kökenini anlamakla Fransız kökenini anlamak tamamen birbirinden farklı olacaktır. Bu da daha fazla know-how demektir. Hem de tedarikçiler açısından da tedarikçilerin de yeni projelerle yeni iş fırsatları doğurması ve Türkiye'nin toplam global baktığınızda otomobil pazarı hakimiyeti artmış olacak. Mühendisler ve teknik açıdan bakacak olursak dostlarım, özellikle yeni platformlara erişim mühendislerin kabiliyetlerini arttıracak. Sadece Fiat'ın örnek veriyorum platformunu geliştirmeyecek, Peugeot'u da geliştirecek, Citroen'i de geliştirecek, elektrikli araç pazarına da belki de girecek, o platformları da öğrenecek. Bu da know-how'ı, bilgi birikimini arttıracak. Ar-Ge projelerine gelişmesiyle birlikte arkadaşlar toplam bütünsel faydayı burada belki de ilerleyen zamanlarda bizler almış olacağız. Dostlarım, Bu video ile birlikte bizler TOFAŞ'A neler oluyor sorusunu cevaplamaya çalıştık. Bu arada yanımda eşim var. Kendisi de bir mühendis ve satın alma kanadında uzun yıllardır çalışıyor. İlerleyen zamanlarda onunla da sizin karşınıza geçip güzel programlar yapmak istiyoruz. Ama videoların sonunda da yer yer bana sorularını yönelterek belki de aynı noktada takılmış olabileceğinizi varsayarak güzel bir bitiş sunumu sizler için hazırlıyor olacağız. Ondan da sorularını alalım.
Öncelikle şey sormak istiyorum. Video anlatımını dinlediğimde aklıma ister istemez şu soru takılıyor.
Hı hı.
Sence Çin'in globaldeki durumuyla bu gelişmelerin bir ilgisi var mı?
Hı hı.
Çünkü anlattığın gibi videoda Rekabet Kurulu'na bu durum daha önce de çıkmıştı ve ret almıştı.
Hı hı.
Şimdi tekrardan değerlendirildiğinde kabul görüyor.
Hı hı.
Yani Çin'in piyasadaki şu anki durumuyla bu durumun bir ilgisi var mı?
Tabii burada net bir açıklama yok ve net ilgisi vardır diyemeyiz ama yorumlayacak olursam biliyorsunuz Çin dünya pazarına gerçekten büyüyen bir trend. Özellikle elektrikli araç dünyasına domino taşı etkisi yarattı. Ve Çin açısından Türkiye pazarı da gerçekten önemli bir pazar. İşte BYD'nin Manisa'daki tesisini, Chery gelecek mi gelmeyecek mi söylentileri var ama birçok Çinli firma Türkiye pazarına girmek için kolları sıvamış gibi gözüküyor. Avrupalı firmalar da Çinli firmaları yakinen takip ediyor. Özellikle BYD grubunu ve bu firmaların BYD'nin Türkiye'ye gelmesi, evet Avrupalı firmalar şu an ya çok ilgimi çekmiyor dese bile biraz da olsa ya bunlar ne yapıyor, Türkiye'de ne var soru işaretlerini aklına getiriyordur. Ya bir de şu var, Tofaş biliyorsunuz yarım asırdan bu yana Türkiye pazarını çok iyi bilen, içerisinde çok fazla Ar-Ge personeli barındıran bir firma. Stellantis şunu da yapabilir. Ya ben işte Türkiye'yi sana emanet ediyorum Tofaş, BYD de buraya gelecek. Türkiye pazarına bir bak. Türkiye pazarındaki insanlar neler istiyor? Bunları bir analiz et. Otomobil pazarı nereye gidiyor burada? Yani Türkiye'yi daha güvenli bir limana da bırakma isteğiyle karşımıza çıkmış olabilir. Başka sorunuz yoksa Nigar Hanım videoyu bitirelim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Teknolojiyle kalın.